Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Islak kekimiz için gereken malzemelerimizi hazırladık. Yaparken sizlere miktarlarını söyleyeceğim. Açıklama kısmına da eklerim. Öncelikle bir su bardağı şeker ve üç yumurtayı karıştırma kabına alıp köpürene kadar iyice çırpıyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı sütü ekleyip sıvı malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Daha sonra kuru malzemelere geçiyoruz. bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ekliyoruz. Daha sonra üç yemek kaşığı kakao, tepeleme bir şekilde doldurdum. Ve bir buçuk su bardağı unu ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam olana kadar karıştırıyorum. Yağladığım borcamın içerisine kek harcımı alıyorum. yüz seksen derecede ısıttığım fırında kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda on beş dakikada pişti. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Kürdan ile test edebilirsiniz. Bu sırada sosu için gereken malzemeleri hazırladım. üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağından iki parmak eksik şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip pürüzsüzleşene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra iki dakika kadar daha kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Sosu hazırlarken kekimiz fırından çıktı. Sosunu iyice çekmesi için dilediğim gibi kesiyorum. Soğuyan kekimin üzerine ılıyan sosumu döküyorum. Buzdolabında iki saat kadar dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra dilediğim gibi sunuma hazırlıyorum.
Ben üzerine ceviz ve portakal kullandım. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.